otuz sekiz. Hasic arka direğe doğru bir vuruş, kaleciden dönüyor Pavlenka. İşte Hasic arka direğe böyle gönderdi. Doğru zamanda doğru yerde Cenk. Savunmanın arkasına bu kez tehlikeli sarktı Werder Bremen. Ersin direkten geri gelen top. Ama takip ediyor Werder Bremenliler. Ve kırk sekizde bir sıfırlık üstünlük Werder Bremen'in Eren. İşte tek top. Emirhan, bu pozisyon karar penaltı. Salih geliyor. Salih geliyor. Salih bir bir. Beraberliği buluyor Beşiktaş. altmış sekizinci dakika Werder Bremen bir, Beşiktaş bir. Güzel bir hareketle ikinci gol şansını yakalar mı Beşiktaş? Orta yerden şut ve top ağlarda gol! yetmiş yedinci dakika. Beşiktaş bir sıfırlık yenilgiden skoru iki bire taşıyor Werder Bremen karşısında. Gençlerin bu kadar arzulu olması hiç kuşku yok ki benim yerim garanti, ben Beşiktaş'ın yıllardır futbolcusuyum diye düşünebilecek bir oyuncunun da uykularını kaçırabilir. Forma aslanın ağzında gerçekten. Ceza sahasına Badras ise çok alternatifli bir kadro kurmaya çalışıyor Valerien Ismael. İlk hazırlık karşılaşmasının özeti bu olabilir. Orta arka direğe doğru. Karambol, savunma dikkatli. Etten bir duvar ördü orada Beşiktaş savunması. Arka direğe kaleci Emre. Korner. Emre arka direkte bu vuruşu çıkarıyor. Füllkrug kafa vuruşunu yaptı Emre. Dakika doksan. Seken top. Atiba orada. Korner sol kanat bu kez.
Friedel. Arka direğe doğru gelen top. Atiba Hutchinson. Serbest vuruş. Beşiktaş kullanacak.